Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüleri, kamera arkası sıcak paylaşımlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri, magazin gündeminden olan paylaşımları ve kamera arkası muhteşem paylaşımları sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'nı sevenleri için, Yalı Çapkını'nı hayranları için muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Muhteşem paylaşımları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Muhteşem görüntülerimiz olacak. Birbirinden harika güzel görüntüleri var arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.